Ben bakıyorum. Yasemin, hoş geldin kızım, buyur geç.
Münevver Hanım burada mı Suzan teyze?
Dayınla birlikte salondalar, geç geç. Yasemin, ne oldu kızım, iyi misin sen?
Konuşmamız lazım.
Ne oldu kızım?
Gerçekleri öğrendim. Bir de karşınıza geçeyim dedim. Bakayım aynı yalanları gözlerim içine baka baka da söyleyebilecek misiniz?
Yasemin, düzgün konuş.
Evlatlık olduğunuz doğru mu?
Yasemin.
Doğru. Ama bunun bir önemi yok. Biz Ceylan'la beraber büyüdük. O benim kardeşim. Hep öyleydi, öyle de kalacak.
Kardeşiniz, öyle mi? Hani şu canına kıydığınız kardeşiniz, öldürdüğünüz kardeşiniz.
Yasemin. Sözlerine dikkat et. Karşında büyüğün var senin.
Ben Mine'nin kardeşini öldüren bir kadınla aynı evde yaşamasına asla izin vermem. Yoksa o da tıpkı annem gibi, tıpkı büyük dayım gibi mağdur olacak.
Suzan teyze.
Yasemin bu doğru değil, dinle beni.
Suzan teyze, annemi odasına çıkarır mısın?
Tabii oğlum. Hanımım hadi çıkalım.
Bak öyle değil Yasemin.
Anneciğim lütfen çıkar mısın? Lütfen bırak biz konuşalım. Sen ne yaptığını sanıyorsun Yasemin?
Ne yapıyorum ben? Gerçekleri söylüyorum ben sadece. Yıllardır bizden saklanan gerçekleri. Belki sen de bilmiyorsundur bunları.
Ben biliyorum her şeyi.
Tabii ya. Zaten bir tek benim hiçbir şeyden haberim yok.
Ben de daha yeni öğrendim. Ama annemin bir suçu yok.
Ya nasıl suçu yok? Kardeşini öldürmüş. Nasıl suçu olmayabilir ya? Nasıl suçu yok?
Evet Yasemin, yok. Çünkü annem de bir kurban.
Kurban.
Ha?
Öyle mi? Kim suçlu peki Çetin dayı? Ölüler mi suçlu? Annem mi suçlu? Ya da büyük dayım mı suçlu benim? Kim suçlu?
Hayır Yasemin. Suçlu olan o genç adam. O gece oradan geçen, anneme yardım eden o genç adam suçlu. Annem Ceylan dayımın ölümünden sonra ona ithafen bir mektup yazmış Yasemin. Ve biz o mektubu ele geçirdik. Annem burada ismini söylemediği bir genç adamdan bahsediyor.
Yani diyelim ki Halil amca bu adamı tanıyor. O zaman annemin bunca yıl Münevver Hanım'ı yanlış anladığını ortaya çıkartabilir miyiz biz?
Eğer bu genç adam dediğimiz kişi ortaya çıkarsa, Burak ablamın anneme karşı hissettiği düşüncelerin değişebileceğini düşünüyor Yasemin.
Ah. İnanamıyorum ya. Özür dilerim, ben gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum şu anda. Ya kim bu genç adam ya? Kim?
Ben de bilmiyorum. Öğreneceğim ama. Öğrenince de her şey ortaya çıkacak.
Gerçi benim artık hiçbir şey umurumda değil, biliyor musun? Benim umurumda olan tek bir kişi var, o da Mine. Onu da bugün değilse yarın gelip alacağım buradan. Duydun mu dayı? Gelip Mine'yi buradan alacağım. Ne ya?
Hanımım ne olur üzmeyin kendinizi.
Beni biraz yalnız bırakır mısın emektar?
Tabii. Tabii hanımım.
Anne biliyorsun Yasemin'i. Sinirle gelmiş yine buraya. Ya o ne dediğini bilmiyor. Sıkma sakın canını.
Ya dediğini yaparsa, ya Mine'yi benden koparırsa?
Yapamaz anneciğim, yapamaz. Hak var, hukuk var. Biz de elimizden geleni yaparız. Hem merak etme, ben senin yanındayım.
Oğlum, iyi ki geldin. İyi ki yanımdasın. Yoksa bütün bu olanlarla ben nasıl başa çıkarım?
Hadi anneciğim sen dinlen biraz. Canını da sıkma, tamam mı? Biliyorum Yasemin. Sen de bu genç adamın peşindesin. Bilerek geldin buraya. Bilerek açtın bu konuyu. Yasemin bunu öğrenirse gerçekler ortaya çıkar. Ama nasıl?